Yukarıda gördüğün soru mutlak değerin tam olarak kendisiyle ilgili basit bir soru. Gel çözümüne geçelim. Önce verdiği öncüle baktığımızda ne yapabilirim? Eksi x'i karşıya attığımda mutlak x eşittir x olduğunu söyleyebilirim. Benim buradan bir yorum yapmam lazım. Nedir o? Mutlak değer dışarı aynen çıktıysa söyleyebileceğim şey sayının sıfırdan büyük olduğudur. İkinciye bakacak olduğumda y'yi karşıya gönderdiğimde mutlak y eşittir eksi y olmuş buradan. Buraya baktığımda ise y dışarı eksi y olarak çıkıyorsa, yani eksiyle çarpılıp çıkıyorsa y'nin sıfırdan küçük olduğudur. Burada sıfır olma ihtimallerini alamam. Neden alamam? X ve y sıfırdan farklı gerçel sayılardır diyor. Daha sonra verdiklerine baktığımızda hangileri her zaman doğrudur diyor. Birinciye baktığımızda x'i artılı bir sayı, y'yi eksili bir sayı bulduğum için artı ile eksinin çarpımı eksidir. Adam da sıfırdan küçük dediği için kesinlikle doğrudur. İkinciye baktığımda x artılı bir sayı, bu işlemin eksisi, y de eksili bir sayı olduğu için, bak buraya dikkatli bakalım, y de eksili bir sayı olduğu için bunlar yan yana geldiği için birleşecektir. Yani işin nihayetinde artılı çıkmış olacaktır. Adam sıfırdan büyük demiş, doğru mu? Evet hocam doğru. Üçüncü ve son öncüle baktığımda dikkatli bakalım. Eksi iki x diyor. X zaten pozitif bir sayıydı. Eksiyle çarpılırsa burası negatif olmuş olur. Negatif bir sayıyla topluyorum. Neyi? Y'yi. Y de negatif bir sayı. İki tane negatif sayıyı toplarsan sonuç olarak negatif olacaktır. Yani bu durumda bir, iki ve üç doğru olmuş olur. Umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere. Bay bay.